Tamam, bakacağım tatlım.
Tamam.
Şimdi pandacığıma bir şarkı hediye etmek istiyorum ben.
Evet. Dinliyoruz güzel seslerimizi burada.
Jingle Bells, teşekkür ediyorum. Bu arada şu yukarıdaki hediye kutusuna dokunalım arkadaşlar. Ekran pandayla dolsun istiyorum. Panda, panda, panda. Evet.
Ve Seyit gene yaptı yargıçlığını. Teşekkürler. Seyit şu hız görevini yakalasan.
Eğer seni kırdıysam darıl bana, ama bir gün beni ararsan bak ruhuna, birden gecem tutarsa.
Seyit'cim çok teşekkür ederim. Şu hız görevini